Merhaba arkadaşlar. Haberimize hoş geldiniz. Bir dakika, yeni bir haber var. Son dakika, bir anne bebeğini çöpe attı ve ondan sonra bebeğini almaya gitti. Ama o bebek bir aylık olduğu için hayatını o soğukta kaybetti. Bu olay Hakkari'de 6 milyon mu dersiniz? O kadar çok karlı bir bölgede çocuğunu çöpe attı. Ve çocuğunu vicdanla kıyıp çocuğuna baktığında baktı, çocuğunu ölü buldu. Yoldan geçenler sordu. Hanımefendi, bu çocuk sizden. Bu çocuk kimin de siz ağlıyorsunuz? Allah rahmet eylesin, sizin mi? Dedi. Evet, bizim. Kim attı? Hangi vicdansız? Ben attım dedi. Kadınlar, yoldan geçen insanlar yüzüne tükürdü. Çocuğunu, ölmüş çocuğunu alıp öptü, kokladı, çöpe bıraktı. Sonra cenaze arabaları, cenaze arabası, ambulans, otopsi gibi araçlar geldi. Çocuğu aldılar. Evet. İşte böyle haberler var. Ve gelin haberin detaylarına bakalım. Başka haberlerin detayları. Bebeğini çöpten çıkarttı. Bebeğini, bir insan da bebeğini çöpe attı ama bebeğini çöpten geri çıkarttı. Bebeğini çöpten çıkarttı. Önce atıyorlar, sonra çöpten çıkarıyorlar. Bunlar böyle. Bu hayat böyle. Gelin o haberi biz izleyelim. Bebeği, bakın, bebeği önce çöpe atıyor. Sonra da alıyor. Önce atıyor, alıyor, ondan sonra geri bırakıyor. Koşarak kaçıyor. Ondan sonra geri geri böyle adımlarla geliyor ve çocuğunu alıyor, götürüyor. Çocuk annesine anne, anne diye sesleniyor. Bu vicdansızlar çocuklarından ne istiyoruz? Ne istiyorlar?
Bakamıyorlar. Bakamıyorlar. Onların da gücü güçtür. Ama bir yolunu bulup bakmalılar. Garibanın lokması zenginin lokmasından bin kat daha üstündür. Fakirin eli zenginin elinden bin kat daha üstündür. Bunlar böyle. Önce bebeğini çöpe atarlar. Sonra gider bakarlar ölmüş mü diye kontrol ederler. Ölünce ağlarlar. Bir atar geri alır. Ondan sonra hapishane öldü. Atınca hapis atarlar. Ondan sonra pişmanım deyip salanlar da suç. Salanlar salmayın. Siz de bebeğini çöpe, bebeğinizi asla ve asla asla çöpe atmayın. Çöpe atmayın. Bebeğini çöpten çıkaranlar var ya, onlar vicdanı var mı onların? Bakalım göreceğiz. Bebeğini çöpten çıkaranlar. Bu dünyada bebekler en masum insanlardır.